Evet arkadaşlar, ilk videomuz fren ana merkezi. Önce hidroliği boşaltacağız. Ondan sonra buradan kutusu çıkaracağız. Kutusu çıkardıktan sonra hidrolik hortumlarını buradan çıkarmak olacak. Bunları ben daha önce gevşetmiştim. Sonra sırasıyla diğer yer hidrolik hortumlarını da çıkartacağız sırayla. Bizim sorunumuz hidrolik kaçırması. Merkezin tamir takımı patlamış. Onu bulamadık. Komple sıfır aldık merkezi. Ve bunu nasıl kendini değiştirebilirsiniz? Bu videoda yardımcı olmaya çalışacağım. Evet, sıra ana merkezi sökmeye geldi. Hortumları söktükten sonra on yedi anahtarla bunları da sökeceğiz sırasıyla. Evet, ana merkezimizi çıkardık. Oraları temizledik. Aslında söküp komple boyayıp temizlemek isterdim ama bu hidrolik çok kötü bir şey. Her tarafın boyasını çıkarıyor. Neyse, yani zamanımız kısıtlı. Benim zamanım kısıtlı. Bunu yenisini buraya montaj yap-, montajını yapacağız. Soldaki eski parçamız, sağdaki yeni parçamız. Bunu buraya bu şekilde montajını yapacağız. Evet, yeni parçamız da bu. Hidrolik hortumlarını aynı söktüğümüz yerlerine takacağız. Bu emme manifoldundan gelen Westinghouse'u besleyen hortumu da yerine takacağız. Şimdi bana civataya mani oluyor diye sökmüştüm. Aynı işlemi tekrar tersten yapacağız. Bittikten sonra tekrar videosunu çekeceğim. Evet, e, bu da ana merkezimizin bitmiş hali. Havasını aldık, kutusunu temizledik. Hidroliğini koyduk. <clears throat> İlk tamirat işimiz bu. Sonra ne gelecek bakalım.